Bu çarı kazanan vallahi. Vallahi 100.000 KP çıktı abi, yok artık. Şimdi bir şöyle bir ben bir şans kutusuna geçmek istiyorum. Hani özel versiyon falan çıkarayım dedim. Belki hani daha sonraki çekip şey alabilirsiniz. Taklamakla o tür şeyler hani geliyor ya 30 günlük bir etkinliğe katılınca falan filan. Ya da X bir silah çekiliş açalım, sonra şans kutusu açarız. Hızlı hızlı geçeceğim beyler çünkü videonun süresi çok oluyor. Ne güzel olur ama. Uzas çıktı beyler. Şu anda 20.000 altınımız var. Hani bir kaç bin adamda 1000 adam mı öyle bir şey. Hani 500 bin adam öldürdüğünüz zaman böyle işte 50.000 altın falan ve 50.000 100.000 altın veriyor beyler. 50.000 100.000 altın verdiği zaman onun uzası o şekilde şey yapabilirsiniz. İşte dürbün falan ekleniyor. Ne deniyor ona? Yükseltebilirsiniz ha. Unuttum oğlum ne dendiğini ya. Evet beyler, elverici serisini işte SL çıkarsa da tüm hepsini tamamlamış oluyoruz.
SL falan çıkarsa. Full ETSR çıkıyor yalnız ha, farkında mısınız? Oğlum cenabetlik ya, şuraya bak. Hadi sonda bir tane SL çıksa acayip iyi olur yalnız ha. Bütün silahlardan çıktı, bir SL çıkmadı var ya. Zaten Wolfteam MC dağıtıyor ya. Herkese tabi. Neyse beyler, hızlandıralım biraz. Çıkmadı ama olsun beyler. Şans kutusuna geçelim şimdi de. Şans kutusu hani 40 tane olduğu için şans kutusundan bir de GP falan çıkıyor ya, hızlı GP falan. Onun için de aldım. Ama ben daha çok güçlü kullanıcı için aldım. HK, MC, tır tır. Aa, 30 günlük güçlü kullanıcı çıktı. İşte ben o yüzden aldım beyler. Şimdi var ya, uf, öyle bir güçlü kullanıcı dayayacağım ki şara. O 30 günlük angelama özel çıktı. Tamamdır, özel versiyonları dizdik beyler. 250 can karakter de var. Özel versiyonlar tamamdır. Hadi bir de şöyle 100.000 KP kuponu çıksın. KP ihtiyacımız yok da şu anda. Hani 1 milyon altın kuponu çıksa vallahi iyi olur bence. Uzas için diyorum ben. Altın kuponu çıksa feci olur ya. Değil mi ya? Güçlü kullanıcı çıkarttık. Hani en hızlı GP ve altın çıksa hani çarın kasılması amacından bence iyi olur. Aha 1 milyon altın çıktı vallahi. 1 milyon altın değil mi lan bu? Dur bakayım. 1 milyon altın tabi. Vallahi 1 milyon altın çıktı beyler. Ulan ne şanslısınız amına koyayım lan. İstesem bana çıkmaz ha. Ne şanslısınız lan.